Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Vermidon tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Vermidon her bir tabletinde beş yüz miligram parasetamol ve otuz miligram kafein içeren ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak etki gösteren bir ilaçtır. Vermidon hafif ve orta şiddetli ağrılar, baş ağrısı, migren, ağrılı adet görme, boğaz ağrısı, kas iskelet ağrıları, kireçlenmeye bağlı ağrılar ve ateşin giderilmesinde kullanılır. Vermidonu kullanmadan önce dikkat edilmesi gereken durumlar: eğer parasetamol, kafein veya ilacın içeriğindeki diğer maddelere karşı aşırı duyarlıysanız, şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz varsa, kan basıncınız yüksek ise, uzun süreli devam eden alkol bağımlılığı tedavisi var ise, depresyon, anksiyete ilaçları veya sakinleştirici kullanıyorsanız ya da anksiyete bozukluğunuz varsa. Vermidon tableti şu durumlarda dikkatli kullanınız. Kansızlık varsa, kalp hastalığınız varsa, akciğer hastalığınız varsa, karaciğer veya böbrek hastalığınız varsa, parasetamol içeren başka bir ilaç kullanıyorsanız, alkol alıyorsanız günlük iki gramdan fazla parasetamol almamalısınız. Karaciğer enzimlerinde yükselme ve gelip geçici sarılıkta karakterize kalıtsal bir hastalık olan Gilbert sendromunuz varsa, kemik iliğinin işlev bozukluğu, astım, kronik rinit, kronik ürtiker ve özellikle diğer antiinflamatuar ilaçlara aşırı duyarlılığı olan hastalarda. Vermidon tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi vermidonun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkileri olabilir. Vermidona bağlı yan etkiler genellikle seyrek olarak görülür ve ilacın kesilmesiyle kaybolur. Kafeinin günlük beş yüz miligrama kadar kullanımı sağlıklı kişilerde herhangi bir istenmeyen etkiye yol açmadığı tespit edilmiştir. Ancak kafeine hassas veya kafein kullanmayan kişilerde yüksek dozlarda kullanımı bazı istenmeyen etkilere yol açabilir. Bunlar ise titreme, aşırı tepki verme, uykusuzluk, sinirlilik, endişe, baş ağrısı, kulak çınlaması, kalp atım bozukluğu, idrarda artış, mide kalın bağırsak rahatsızlıkları ve hızlı solunumdur. Bu istenmeyen etkileri görüldüğü kişiler veya vermidon veya kafein içerikli diğer ilaçların kullanımı durdurulmalıdır. Vermidon tabletin yaygın görülen yan etkileri ise baş ağrısı, baş dönmesi, sürekli uyku durumu, uyuşma, karıncalanma veya yanma hissi gibi duysal bozukluklar, üst solunum yolu enfeksiyon belirtileri, bulantı, kusma, üst karın bölgesinde rahatsızlık, ağrı ve hazımsızlık, mide ve bağırsaklarda aşırı miktarda gaz, karın ağrısı, kabızlık. Vermidonun yaygın olmayan yan etkileri ise uzun süreli uygulamada böbreklerde yetmezliğe yol açabilen böbrek hasarı, mide ve bağırsak kanalı kanaması. Vermidonun seyrek görülen yan etkileri ise kan pulcuğu sayısında azalma, akyuvar sayısında azalma, kan hücrelerinde azalma, trombosit sayısının düşmesine bağlı deri altı kanaması, ishal, karaciğer hasarı, deri döküntüsü, kaşıntı, egzema, alerjik ödem, yüzde, dilde ve boğazda şişlik, yaygın akıntılı döküntüler, el, yüz ve ayakta dantele benzer kızarıklık oluşturan duyarlılık.
Vermidon tabletin sıklığı bilinmeyen yan etkileri ise merkezi sinir sisteminde uyarılma, baş dönmesi, uyku hali, beyinde iltihaplanma, uykusuzluk, gerginlik, çarpıntı, pozitif alerji testi, titreme, kalp çarpıntısıdır. Vermidon tablet nasıl kullanılır? Vermidon yetişkinlerde ve on iki yaş üzerindeki çocuklarda uygundur. Önerilen doz iki tablettir ve gerekirse doz her dört saatte bir yinelenebilir. Ancak yirmi dört saatte dört dozdan fazla kullanılmamalıdır. Belirtilen dozdan fazla kullanılmamalı. Kullanıldığı takdirde hemen bir doktora başvurulmalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınır. Bir bardak su ile birlikte yutulur. Değişik yaş gruplarında ise çocuklarda kullanımı bir doktorun önerisi olmadıkça on iki yaşından küçük çocuklara verilmemelidir. Yaşlılarda kullanımı ise parasetamol sağlıklı hareketli yaşlılarda yetişkinlerde uygulanan dozda kullanılabilir. Zayıf ve hareketsiz yaşlılarda kullanım ise dozu ve dozlarının sıklığının azaltılması gerekir. Ancak vermidon kafein içerdiği yaşlılarda ve hekim önerisi olmadıkça kullanılmamalıdır. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.